Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın egemen olduğu her yerden sizlere haberler sunmaya devam ediyoruz. Sevgili dostlar, saat on beş elli altıda kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haberle karşınızdayız. Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Evet, iki buçuk milyarlık mevcut sermayesini yüzde yüz yirmi oranında bedelli bir lira rüçhan hakkı kullandırarak beş milyar beş yüz milyona çıkaracak şirket üç milyar arkadaşlar hisseyi bedelli olarak yüzde yüz yirmiden verecek. Yani bir lira hisse başı olması gerekiyor. yüzde yüz yirmi oranında da bedelli artış var. Evet, bankamız Bankamızın mevcut iki milyar beş yüz milyon Türk lirası olan çıkarılmış sermayesinin üç milyar Türk lirası yüzde yüz yirmi oranında nakdi bedelli artışı ile beş milyar beş yüz milyon Türk lirasının çıkarılması ilgili olarak ihraç edilecek üç milyar T L nominal değerli paylara ilişkin taslak izahnamenin onaylanması için ikinci ayın on üç Ekim yirmi dört tarihinde, yani bugün S P K nezdinde gerekli başvuruda bulunulmuştur deniliyor. Evet, yarın akşam büyük bir ihtimalle S P K yeni bülten yayınlanır. Orayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Yeni bedelliler, bedelsizler, e, ya da farklı halka arz çıkacak mı diye. Bunlar da olabilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi yüzde yüz yirmi oranında bedelli sermaye arttırımı için S P K'ya başvurmuş durumda. Artık karar S P K'nın. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.